Yardım edin lütfen arkadaşlar. Trafik kazası. Doktor nerede? Doktor.
Bir dakika hemşerim, sırayla.
Ya o adam ölecek.
Ne yapalım kardeşim? O da sırayla.
Anlaşıldı amirim. Size de iyi akşamlar dilerim. Mütakiben çarptığınız şahsı arabanıza alarak hastaneye geldiniz. Evet. Şimdi alkol muayenesi olacaksınız. Hiç şahidiniz yoktu değil mi? Mesleğiniz neydi sizin?
Bunu üçüncü kez soruyorsunuz. Evimin, iş yerimin telefonlarını, adreslerimi hepsini yazdınız. Bakın benim artık gitmem gerek.
Nereye gidiyorsun kardeşim? Ortada trafik kazası var. Yaralı var, suç var, sıkılma diye, moral olsun diye sohbet ediyorum. Bu da seni rahatsız ediyor ha? İyi be, hiçbir yere gidemezsin. Kanun var, nizam var. Buyurun. Anladım. Kaç? 5-10 dakikaya kadar doktor geliyor.
Bu gece buradaki en güzel kadın sensin.
<laughs> Günaydın. Saat kaç biliyor musun?
Bütün zamanların canı cehenneme.
11'i 20 geçse mesela.
Ne?
<laughs> Evet.
Olamaz.
Olur. Bak ne diyeceğim. Bugün ikimiz de işe gitmeyelim, tamam mı?
Ama
Mazeret istemiyorum.
peki öyleyse zamanı değerlendirelim.
Nasıl?
Böyle.
Bir gün beni terk edersen seni de kendimi de yok ederim.
Hı. Deli miyim ben?
Saatlerdir
Dur kaçma!
Esra, ne yapıyorsun burada?
Kötü bir oyun oynuyorum.
Ne oyunu?
Boş ver.
Esra Hanım taksi?
Hı hı.
İyi akşamlar. Buyurun efendim.